Canlarım selam. Benim 10. sınıf biricik öğrencilerim. Fonksiyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyonlar birinci videoda arkadaşlar sizlere fonksiyon olma şartlarını ve bir bağıntı ne zaman hangi şartlarda fonksiyon olur, hangi şartlarda olmaz onlardan bahsetmiştim. Şimdi bu videoda fonksiyonların temel özelliklerinden, o öğrendiğimiz tanım kümesi, değer kümesi, görüntü kümesi ve fonksiyonun tanım kümesinde, fonksiyonun kuralında yerine yazdığımızda görüntü kümesinde çıkan elemanlardan falan bahsedeceğim. Yani fonksiyonların aslında temel özellikleri ve temel işlemlerinden bahsedeceğim. Bu videodan sonra da yavaş yavaş fonksiyon türlerine giriş yapmış olacağız arkadaşlar. Videonun açıklama kısmındaki Google Drive PDF'inde 10. sınıf klasöründe bütün PDF'lerimiz ücretsiz bir şekilde duruyor. Çıktılarınızı alarak dersleri izleyebilir ve benimle beraber doldurabilirsiniz. Bu sene akademi serisinde 10. sınıfta her şey noktası virgülüne kadar en ince ayrıntılı ve ücretsiz bir şekilde sizlere sunuluyor. Elimden geldiğince sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Şunu da söyleyeyim. <clears throat> 10. sınıflarda fonksiyonlardan sonra gelen polinomlar konusundan sonra dörtgenler başlıyor ya. Orada arkadaşlar geometri konularını Kenan Hoca'dan, Kenan Karayla Geometri kanalından dinleyeceksiniz. Ama ben sizi yine 10. sınıflar olarak boş bırakmayacağım, darlayacağım. Ne yapacağım? Kenan Hoca'nın işlediği konu anlatım videolarına paralel olarak sizlere soru çözümleri ve genel tekrar videoları yayınlayacağım. Tabii ki sınav dönemlerinde yine sınava yönelik genel tekrarlar ve sınava hazırlık, yazılıya hazırlık ve prova yazılıları da sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi fonksiyonların ikinci dersine başlıyorum. <clears throat> Şimdi birinci örnekle başlıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sadece örnek yapacağız. Yani birinci derste gördüklerimizi uygulayacağız. Eğer direkt bu videoyu açtıysan benden sana tavsiye öncelikle benim Mert Hoca kanalına gir. Oradan oynatma listelerinden 10. sınıf konu anlatımlarına gir. Fonksiyonların birinci dersini izle. O çok güzel bir ders. O ders sana fonksiyonun ne olduğunu ne olmadığını çok iyi bir şekilde anlatıyor. Şimdi birinci örnekle başlıyorum. Adam diyor ki yukarıda verilen f bağıntısıyla ilgili fonksiyon belirtmez falan fıstık, bunlarla ilgili bir şeyler soruyor. Şimdi <clears throat> f bir fonksiyon belirtmez. Fonksiyon olup olmama şartı nasıl oluyordu? Şöyle yapıyorduk. Diyorduk ki iki şartımız var fonksiyon olmayla ilgili. Bir, tanım kümesindeki bütün elemanlar bir yere gidecek. Boşta eleman kalmayacak. İki, tanım kümesindeki tek bir eleman değer kümesindeki birden fazla elemana gidemez. Yani bir hem 2'ye hem 3'e hem de 4'e gidemez. 1, 2'ye gidiyorsa artık başka hiçbir şeye gidemez. Bakalım bu şartları sağlıyor mu? Öncelikle tanım kümesinde açıkta eleman olmadığını görmek çok basit. Bakıyorum soldaki kümeye. Hepsi sağ tarafta bir yerlere çatır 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 gitmiş zaten. Onda problem yok. Ama acaba aynı anda başka elemanlara giden var mı? 1K'ya gitmiş başka bir yere gitmemiş. 2L'ye gitmiş başka bir yere gitmemiş. 3M'ye gitmiş başka bir yere gitmemiş. 4L'ye gitmiş başka bir yere gitmemiş. Dolayısıyla bu ifade bir fonksiyon belirtmez diyor. Hayır, belirtir. Bir yanlış. Belirtir.
2. Tanım kümesi 3 elemanlıdır. Hayır, tanım kümesi soldaki kümeydi. Yani eşlenen elemanlar. Daha doğrusu eşleyen elemanlar. Eşlenenler bunlar, eşleyenler bunlar. Dolayısıyla 4 tane eleman olduğu için tanım kümesi 4 elemanlıdır. Yanlış. Değer kümesi 3 elemanlıdır. Bu da yanlış. Arkadaşlar değer kümesiyle görüntü kümesi arasındaki farkı size anlatmıştım. Demiştim ki bakın canlarım, soldaki kümede eşlenenler artı eşlenmeyenler <clears throat> tamamı değer kümesini verir. Görüntü kümesi ise sadece eşlenen elemanlardan oluşur. Yani ben şu kümeye C kümesi dersem bu C kümesi görüntü kümesidir. B kümesi değer kümesidir. Dolayısıyla görüntü kümesi 3 elemanlıdır. Çünkü 3 eleman eşlenmiş. N'yi eşleyen herhangi bir eleman yok. Değer kümesi 4 elemanlıdır. Soru değer kümesi 3 elemanlıdır, görüntü kümesi 4 elemanlıdır demiş. İkisi de yanlış. Değer kümesi 4 elemanlı, görüntü kümesi 3 elemanlı olacaktı. F2 eşittir F4'tür diyor. Ne demek bu? 2'nin F'teki görüntüsüyle 4'teki F'in görüntüsü aynıdır diyor. Bakalım 2'de F'in görüntüsü L. Yani F2 L. 2L'ye gitmiş. 4'te F'in görüntüsü yine L. Yani F4'te 4 de L'ye gitmiş. Dolayısıyla F2 eşittir F4 doğru olacak. Kaç tanesi doğrudur diyor. Bir tanesinin doğru olduğunu söyleyeceğiz. Tamam canlarım? <clears throat> Devam ediyorum ikinci soruyla. Olduğuna göre ifadelerinden hangileri A'dan B'ye bir fonksiyon belirtir? Şimdi bir belirtiyor mu bakalım. Arkadaşlar 1 A'ya gidiyor, 1 B'ye gidiyor. Bak 1 A'ya gitmiş, 1 B'ye gitmiş, 1 C'ye gitmiş. Hani 2 nereye gitmiş, 3 nereye gitmiş, 4 nereye gitmiş? Sonuçta A'dan B'ye diyor. Yani A tanım kümesi, B de değer kümesi. Hani tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacaktı. 1'in de 2'nin de 3'ün de 4'ün de bir yerlere gitmesi lazım. Sadece birinci şıkta, birinci öncülde bir bir yerlere gitmiş. Dolayısıyla bu bir fonksiyon olamaz. Öbürüne bakıyorum. 1 A'ya gitmiş, tamam. 2 A'ya gitmiş, tamam. 3 A'ya gitmiş, tamam. 4 A'ya gitmiş, tamam. Hepsi A'ya gitmiş. Bu bir fonksiyondur. Ama hocam hepsi nasıl A'ya gidiyor? Gidebilir. Bak 1, 2, 3, 4 aynı anda A'ya gidebilir. 1 aynı anda A ile B'ye gidemez. Şart bu, tamam mı? Peki hocam B ile C açıkta kalmış. Kalsın. Değer kümesinde açıkta eleman kalabilir. Tanım kümesinde açıkta eleman kalamaz demiştik. Dolayısıyla 2 cirlop gibi bir fonksiyon. 3'e bakıyorum. A1, B2, C3. <clears throat> Bu olmaz arkadaşlar. Birinciler tanım kümesinin elemanlarıydı. A, B, C tanım kümesinde olan elemanlar değil zaten. Bu kafadan olmaz. 1 A'ya gitmiş. A1'e gitmiş. B2'ye gitmiş. 2 6'ya gitmiş. Bu da olmaz. Çünkü 1 A'ya gitmiş tamam da A1'e gitmiş ne? Tanım kümesinde A yok ki. Bu da fonksiyon belirtmez. 1 1 AA bak AA diyor. Tanım kümesinde A diye bir eleman yok ki. 1 1 de olmaz. Değer kümesinde 1 diye bir eleman da yok. Bu da bir fonksiyon belirtemez. Fonksiyon belirten hangisi? Yalnız 2 değil mi arkadaşlar? Cevabımız yalnız 2 olacak. <clears throat> 2'yi de hallettik. 3 ile devam ediyoruz.
A0, 1, 2, 3 ve B0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kümeleri veriliyor. Buna göre A'dan B'ye ifadelerinden hangileri bir fonksiyon belirtir? Şimdi arkadaşlar fonksiyonları böyle kurallarıyla, bunlara fonksiyonların kuralları deriz bak. X artı 1, 2x eksi 1, x kare artı 1. Bunlara fonksiyonların kuralları deriz. Şimdi baktığım zaman fx eşittir x artı 1 fonksiyon belirtir mi? Şimdi 0'ı yerine yazdığım zaman 0'ın gittiği eleman 1, 0 artı 1'den. 1'in gittiği eleman 2, 1 artı 1'den. 2'nin gittiği eleman 3, 3'ün gittiği eleman 4. B kümesinde bu 1, 2, 3 ve 4 var mı bakıyorum. 1, 2, 3, 4 hepsi var. Dolayısıyla bu bir fonksiyon belirtir. Şimdi buraya bakıyorum. 2x eksi 1. 0, 0 yerine yazınca eksi 1'e gidiyor. Baştan patladı. Niye? Çünkü B kümesinde eksi 1 diye bir eleman yok. 0'ın eksi 1'e gitmesi lazım. Gidemiyor. Orada B'de öyle bir eleman yok. Demek ki buradaki tanım kümesindeki 0 ne kalır? Boşta kalır. Peki tanım kümesinde boşta eleman kalınca ne oluyordu? Bağıntı fonksiyon olmuyordu. Dolayısıyla bu bir fonksiyon belirtmez. Buraya geldim. X kare artı 1. Bakıyorum şimdi. X kare artı 1. 0 yazınca 1'e götürüyor. 1 yazınca 1 artı 1'den 2'ye götürüyor. 2 yazınca 2'nin karesi 4, 1 daha 5'e götürüyor. 3 yazınca 3'ün karesi 9, 1 daha 10'a götürüyor. Şimdi 1, 2, 5, 10 var mı değer kümesinde? 1, 2, 5, 10. 4'ü de var arkadaşlar. Dolayısıyla bu bir fonksiyon belirtecektir. Hangileri bir fonksiyon belirtir demiş. 1 ve 3 bir fonksiyon belirtir diyeceğiz. Tamam mı? 4'e geldik. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için fonksiyonları veriliyor. Buna göre f eksi 5 eksi g4. Şimdi canlarım f eksi 5 demek ne demek? Fx fonksiyonunda x gördüğüm yere eksi 5 yazayım demek. X gördüğüm yere eksi 5 yazarsam f eksi 5 eşittir. Eksi 5 artı 4k yazar. Olur. Eksi 5 artı 4k. Aynı şeyi g için yapacağım. G4 demek gx fonksiyonunda x gördüğün yere 4 yaz demek. X gördüğüm yere 4 yazarsam 4 çarpı k'dan 4k artı 3. Soru bana diyor ki f eksi 5'ten yani eksi 5 artı 4 tane k'dan ne yap diyor? G4'ü çıkar diyor. G4 dediğimde 4k artı 3. Peki. Çıkarıyorum. Bu 4k ile bu 4k birbirini götürüyor. Eksi 5 eksi 3'ten sorumuzun cevabı eksi 8 olarak bulunuyor. Bitti. Tamam mı? Sabırla yavaş yavaş ayaklarımız yere sağlam basa basa. Geldim soru 5. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı bir fonksiyon veriyor bize. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı demek Tanım ve değer kümesi gerçek sayılar demek arkadaşlar. Tamam mı? R'den R'ye demek yani. Bunu görünce aklınıza bu gelecek. Yani tanım kümesi de R, değer kümesi de R. Fx eşittir x kare artı 1 olarak tanımlanıyor. Peki. Buna göre bu eşitlikleri bulunuz diyor. Şimdi fx buysa fx eksi 2 demek ne demek biliyor musunuz? Normalde fx şu demek. Parantezle yazayım daha net göreceksiniz. X'in karesi artı 1. Fx eksi 2 demek şuradaki x yerine x eksi 2 yaz demek. O zaman burası x eksi 2'nin karesi artı 1 yapar. Fx artı 1 x artı 1'in karesi artı 1 yapar. F2x demek 2x'in karesi artı 1 yapar. F1 eksi k demek 1 eksi k'nın karesi artı 1 yapar. Tamam mı? Buradan düzenleyebileceğim şu var. 2x'in karesi 4x kare. 4x kare artı 1. Gerisini açıp toplayabilirsiniz. X eksi 2'nin karesini açabilirsiniz. X artı 1'in karesini açabilirsiniz. Ama bana burada genel anlamda x gördüğüm yere sadece sayı değil başka şeylerin yazılabileceğini söylüyor bu soru. Yani illa fx eşittir bir şeyse size f3'ü sormayabilir. Fx eşittir bir şeyse fx eksi 2 kaçtır diye sorabilir. Fx eşittir bir şeyse f3 kaçtır da x yerine 3 yazıyorsanız fx eksi 2 kaçtır da 3 yerine x eksi 2 yazacaksınız. Aynı şey yani. Değişen bir şey yok. Tamam canlarım. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için fa verilmiş, fb verilmiş. Buna göre x artı y toplamı kaçtır diyor. Şimdi canlarım bakın. Fx artı 2. Yani a gördüğün yere x artı 2 yaz diyor. O zaman buraya x artı 2 yazarsam fx artı 2 için 3 çarpı x artı 2 artı 5 eşittir gb. Ha pardon, eşittir 17 bu. Bu 17'ye eşitmiş. Buradan x'i bulabilirim sanırım. 5'i karşı tarafa attım. 3 tane x artı 2 17 eksi 5'ten 12. Her iki tarafı 3 ile sadeleştirirsem x artı 2 eşittir 12 bölü 3'ten 4 yaptı. 2'yi karşı tarafa atınca x eşittir 2 bulundu. Kaçmış arkadaşlar? X 2'ymiş. Güzel. Devam ediyorum şimdi bu tarafa. GB. G y eksi 3. B, bak B yerine y eksi 3 yazıyorum. Y eksi 3. Ha bak şurada. Şöyle bak. 4 eksi 2b. B yerine ne yazıyorum arkadaşlar? Y eksi 3 yazıyorum. O zaman şöyle oluyor bak. 4 eksi 2 çarpı y eksi 3 eşit olmalıdır. Kaça? 6'ya. 6'ya eşitledim bunu. Bak 6'ya eşitmiş. Buradan bak şöyle yapalım. Bunu bu tarafa atalım. Bunu bu tarafa atalım. Eksi 2 artı 2 olarak geçsin. 2 tane y eksi 3 eşittir. 4 eksi 6'dan eksi 2. Her iki tarafı 2'ye bölersem y eksi 3 eşittir eksi 1 yapar. Eksi 3'ü karşı tarafa atarsam y eşittir artı 3 olarak geçer. 3'ten de 1 çıktığı zaman 2 yapar. X 2 çıktı. Tesadüfe bakın ki y de 2 çıktı. O zaman 2 artı 2'den sorumuzun cevabı 4'tür.
Tamam mıdır canlarım? Benim biricik 10. sınıflarım lan. 10. sınıf olmak vardı ya. Ne güzel olurdu biliyor musunuz? Şöyle 10. sınıf olsaydım. Şimdi bak 9 kadar küçük değilsiniz. 11'de biraz böyle sorumluluk çok yüklenmeye başlıyor. Çünkü 11'de artık üniversite sınavına seneye sizle inşallah 10. sınıflar sizler 11 olduğunuz zaman ben size hem 11 anlatıp hem de TYT'ye başlatacağım. Öyle bir derdiniz de yok. 10. sınıf dersleri, takılmacalar, Starbucks'lar falanlar filanlar. Güzel. Güzel. 11. sınıf güzel bir sınıf. Benim 11. sınıfta sınıfım değişmişti arkadaşlar. 11C ile başlamıştım. Sonra biraz lisede ben hareketli bir arkadaş olduğum için okul aile birliği disiplin kurulu kararı gereği beni C'den almaya karar verdiler. Biz 3 kişilik sıkıntılı bir ekiptik. 4 tane 10 sınıfı vardı. 10A, 10B, 10C, yok 5 tane. 10A, 10B, 10C, 10D, 10E. 3 kişiydik. Hepimizi bir yerlere attılar. İşte birini 10A'ya attılar, birini şey attılar. Ben de 10E'ye denk geldim. Ya sınıf değiştirmek çok kötü ya. Varsa aranızda yorumlara yazın sınıf değiştirme tecrübelerinizi. Gidiyorsun kimseyi tanımıyorsun falan. Oturuyorsun böyle. Zargana gibi oturuyorsun böyle. Sana böyle şey bakıyorlar böyle. Yazık. Neyse konuşuruz bir ara bunları. 7. soruya geldim. Ciğerimin köşegenleri. Gerçel sayılar kümesi de tanımlı f fonksiyonu fx eşittir x eksi 1'in karesi olarak veriliyor. F a artı 2 eşittir 7 olduğuna göre a kaçtır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar çok basit. X gördüğün yere a artı 2 yazınca 7'ye eşit oluyormuş. Bu işlemlere alış. Bu işlemler artık 10. sınıfın geri kalanında, polinomlarda vesaire. 11. ikinci dereceden denklemlerde, karmaşık sayılarda, 10. sınıflarda. 11'lerdeki neredeyse bütün matematik konularında. 12'de limitte, türevde, integralde. Her yerde karşına çıkacak artık bu fonksiyon. O yüzden buna alış. Fx verilmiş, f a artı 2. X yerine a artı 2 yaz. Hemen yapıştır. A artı 2 eksi 1 bölü 2 eşittir 7'ye. Bitti. İçler dışlardan a artı 1 eşittir 14'e. Buradan da a eşittir 13'e. Finito giocare, resultante importante. Tamam. A kaçmış? 13'müş. Devam edeyim mi? Ediyorum. <laughs> Edeyim mi? Edeceğim. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları bu eşitliği sağlıyormuş. Olduğuna göre g1 kaçtır diyor. Şimdi bakın çok güzel bir soru, önemli bir soru. Yani önemsediğim soru tiplerinden. Şimdi canlarım bakın fx eksi 5'i 1 eksi x olarak vermiş ama benim ihtiyacım olan şey fx artı 1. Fx artı 1. Şimdi bunu bir uzun yoldan çözeceğim, bir de kısa yoldan çözeceğim. Bak şimdi uzun yoldan çözüyorum önce. Şimdi x yerine ne yazarsam sonuç x artı 1 olur. Bunu düşünüyorum. X yerine ne yazarsam sonuç x artı 1 olur.
X yerine x eksi 5'te öyle bir şey yazacağım ki x artı 5'i elde edeceğim. X artı 6 yazmam gerekir ki 6'dan 5 çıkınca 1 olsun, burası x artı 1 olsun. Demek ki x yerine x artı 1, x artı 6 yazdığım zaman şuradaki fx artı 1'i şuradaki fx eksi 5'i x artı 1 yapıyorum. Fx artı 1 eşittir. Tabii ki burada yerine yazıyorsam karşısında da yerine yazmam lazım. 1 eksi x yerine x artı 6 yazıyorum. Eksi içeri dağılınca 1 eksi x eksi 6 oluyor. Yani eksi 5 eksi x oluyor. Tamam mı? Bu fx artı 1. Bu gx artı 2'ye de eşitti. O zaman bu eşittir gx artı 2'ye. Bakın arkadaşlar ne çıktı biliyor musunuz? Gx artı 2 eşittir. Eksi 5 eksi x çıktı. Sorunun bana sorduğu g1. Yani şu maviyle boyadığım yerin adam 1 olmasını istiyor. Yani x artı 2'yi 1 yapan değeri istiyor benden. Tabii ki eksi 1 değeri. X yerine eksi 1 yazarsak g1 eşittir. X yerine eksi 1 yazdım. Eksi 5 artı 1'den ne geldi? Eksi 4. Zaten soruda bana g1'i soruyordu. Cevabımız eksi 4 olarak bulundu. Şimdi kısa yolu da şu arkadaşlar. Direkt bizden istediğine gitmek. Bak şimdi G1'i soruyor ya. Hemen şurada x yerine ne yazarsam 1 olur. Eksi 1 yazarsan. Burada da eksi 1 yaz o zaman. Eksi 1'i hem burada hem burada yazarsam f eksi 1 artı 1'den f0 eşittir. Eksi 1 artı 2'den g1. F0 eşittir g1. Yani benim bana sorulan g1'i bulabilmem için f0'ı bulmam yeterliymiş. Çünkü ikisi de aynı şeyler. Soru bana fx eksi 5'i vermişti. Burada x yerine 5 yazdığım anda ben kardeşim f0'ın ne olduğunu, dolayısıyla g1'in ne olduğunu bulurum. X yerine 5 yazarsam f0 sol tarafta yazdım. Sağ tarafta da burada da 5 yazarsam 1'den 5 çıkınca eksi 4. Bu aynı zamanda g1'e eşit olduğu için g1'de kaça eşit çıktı? Eksi 4'e. Zaten biz de ne bulmuştuk? Eksi 4. İkinci yol daha kısa, daha direkt çözüme yönelik bir yol. Birinci yol biraz daha uzun ama fonksiyonun özelliklerini kullandığımız bir yol. Şimdi 9. soruyla devam ediyorum. 9. soru diyor ki ben sana bir A kümesi verdim diyor. Bu küme 2 açık 3 kapalı aralığı diyor. Ben bu kümeyi size sayı doğrusunda da göstermek isterim. Bakın arkadaşlar şurası 2, şurası 3. Farkındaysanız bir tanesinin içini boyadım, diğerinin boyamadım. İçini boyadığım dahil anlamına gelir, boyamadığım dahil değil anlamına gelir. Köşeli parantez olduğu zaman bu dahildir. Yani bu aralıkta 3 de vardır. Ama 2'ye yuvarlak oval parantez koyarsam bu 2'nin dahil olmadığı anlamına gelir. Yani 2 dahil değil, 3 dahil. Peki.
Fx eşittir 2x artı 3 fonksiyonu veriliyor. FA kümesini bulunuz. Arkadaşlar burada şunu yapacağız. Uç değerlerden gideceğiz. Fonksiyonumuzun kuralı 2x artı 3. Bu fonksiyonun kuralı. Şimdi bu 2'yi yerine yazdığımız zaman uç değeri görüntüde nereye gidiyor? 2 kere 2 4, 3 daha 7. Ama dahil değil. Niye? Çünkü 2 dahil değil. Yazdığım şey dahil olmadığı için çıkan şey de dahil olmayacak. 3 yazdığım zaman 3 kere 6 9, 3 kere 2 6, 3 daha 9'a gidiyor. Bu 9 da dahil olacak. Niye? Çünkü 3 dahil. Dahil olanı yerine yazarsam dahil olur. Bu aralıkta değerleri aldığı için FA kümesi. FA kümesi arkadaşlar F fonksiyonunun görüntü kümesidir. Görüntü kümesi. Nereden geliyor? A kümesinin F altında görüntüsünden geliyor. FA'dan geliyor. Tamam, cevabımız neymiş? 7,9, 7 açık, 9 kapalı aralığı. Anlaştık mı? İşte fonksiyonların temel özelliklerinden sizlere bahsettim arkadaşlar. Güzel bir soru çözümü oldu. Yani bir önceki gün öğrendiğimiz fonksiyonları da güzel bir şekilde tekrarlamış olduk aslında. Sizden istediğim şey güzel bir şekilde tekrarınızı yapın. Çünkü fonksiyonların 3. dersinde artık fonksiyon türlerine geçeceğiz. Birebir fonksiyon, örten fonksiyon, içine fonksiyon, birim fonksiyon, sabit fonksiyon, doğrusal fonksiyon, tek çift fonksiyon. Bunların hepsini sizlere ayrıntılı bir şekilde örnekleriyle, ispatlarıyla, tanımlarıyla anlatacağım. Ve arkadaşlar lütfen ama lütfen benimle yazarak çalışın. PDF'ler videonun açıklama kısmındaki Drive'da mevcut. Eğer eksik PDF olduğuna rastlarsanız sizden ricam Discord'daki, Discord kanalımızın da linki videonun açıklama kısmında var. Ara sınıfların Discord'u çok güzel kullanmasını istiyorum. Bazen 12. sınıflar biraz dikkati mikkati dağıldığı zaman çok Discord kullanmayın diyorum onlara. Çünkü o Discord'da biraz böyle eğlenceli falan da içerikler üretiyoruz biliyorsunuz. 12. sınıfların çok eğlenmeye hakkı yok ama sizler Discord'u bence kullanın arkadaşlar. Mert Hoca Akademi Discord kanalı. Orayı akademi bir okul gibi yaptık. Bütün kanallardan da bunu göreceksiniz. Kanalın işleyişini. Dolayısıyla ara sınıflar oraya gelirse orada da güzel güzel hem şey için söyledim. Nereden geldim buna? PDF eksikliği vesaire gibi bir şey olduğu zaman bizim bütün yayın ekibimiz Discord'daki ara sınıfları takip ediyor arkadaşlar. Ara sınıf kanalını. Oraya yazdığınız zaman şu PDF eksik diye nereden baksanız bir saat içerisinde o PDF zaten tamamlanır, yerine de koyulur. Hani böyle eksiklerde de biraz sorumluluk alın. Yani bir insan her şeyi değiştirir. Siz sorumluluk alırsanız sizin sayenizde bir sürü eksiği olan insan eksiğini de kapatır. Onu da söylemiş olayım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Fonksiyonların 3. dersinde yine tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.